Çocuklar için büyük insanlar.
Hey, biliyor musunuz? Sahnenin ışıkları altında parlayan, kahkahalarla gönülleri ısıtan muhteşem bir sanatçı varmış. Masallarıyla çocukları sevgiyle kucaklar, şefkat dolu sesiyle herkesi büyülermiş. Hem de ben sadece bir oyuncu değilim, çocukların Adile teyzesiyim dediğinde herkes onu daha da çok sevmiş. İşte karşınızda neşenin kraliçesi, sevginin sesi, Adile Naşit.
Berrin, Berrak, Cengiz, Didem, Ahmet, Cenk, Hakan, Kaan, Derya, Feridun, Emrah, Oylum, Bora, Funda, Dağhan, aa, Emir, Gizem, neredesiniz? E, teker teker sizleri mi çağıracağım? Aa, gelin bakayım. <laughs> Aman hemen de gelirler ya Rabbim.
Merhaba benim tatlı kuzucuklarım. Ben sizin masalcı teyzeniz Adile Naşit. Bugün size hayatımdan, sahnelerden, filmlerden ve yüreğimde sakladığım anılardan oluşan renkli bir masal anlatacağım. Hadi güzelce oturun, sıcak çayınızı alın. Çünkü bu masal hem kalbinizi ısıtacak hem de yüzünüzde kocaman bir gülümseme bırakacak. Bir varmış, bir yokmuş. İstanbul'un kalabalık sokaklarında tiyatronun ve sinemanın büyülü dünyasına adım atan minik bir kız varmış. O da ben, Adile'mişim. Babam Naşit Bey ve annem Amelya Hanım, evimizde her daim kahkahaların eksik olmadığı günler yaşatmışlardı. Babam sahnede gösteriler yaparken ben kulis köşelerinden onu izleyip bir gün ben de sahnede parlayacağım diye hayal kurardım. Fakat hayat her zaman güldürerek geçmezmiş kuzucuklarım. Henüz on iki yaşımdayken babamı kaybetmiş, evimize hüzün çökmüştü. O gün büyük kahkahalar yerini sessizliğe bırakmıştı. Fakat ben babamın güldürmeyi seven yüreğini onurlandırmak için babamın mirasını yaşatacağım diye yola çıktım. Sahne benim sığınağım, her gösteri ise yeniden doğuşum oldu. Gençliğimde tiyatroda, her sahnede yeni bir hayat keşfettim. İlk perdesiz gösterimdeki heyecanımı titreyen ellerimle hissettiğim o özel anları hala hatırlıyorum. Her sahne bana yaşamın neşesini, dostluğu ve paylaşmanın güzelliğini öğretti. İşte o günlerde öğrendim ki sahnedeki her gülüş acıyı bir nebze olsun unutturur. Sinemaya adım attığımda hayatımın en renkli anlarından bazılarını yaşadım. Hababam Sınıfı filmlerinde Hafize Ana olarak çocukların ve gençlerin gönlünde taht kurdum. Setlerde kuzucuklarım hadi bakalım diyerek başladığımız çekimlerde Kemal Sunal ve diğer sevgili oyuncularımla bol bol şakalaştık. Kahkahalar havada uçuşurdu. Sadece Hababam Sınıfı değil, Neşeli Günler ve Tosun Paşa gibi filmlerde de rol aldım.
Her film ayrı bir macera, her sahne unutulmaz bir anıydı. Setlerde yaşadığımız komik anekdotlar, esprili diyaloglar ve samimi kahkahalar günümüze neşe kattı. Hayat bazen insanı en derin acılarla sınar kuzucuklarım. on beş yaşındaki oğlum Ahmet'i kaybettiğim gün kalbim paramparça oldu. Her akşam yemek masasında o güzel anıları anımsar, gözyaşlarımı silip hadi bakalım yemeklerimizi yemeye başlayalım diyerek acıyı sevgiyle yenmeye çalışırdım. Çünkü biliyorum ki sevgi dolu bir kalp her zorluğun üstesinden gelebilir. Bir başka unutulmaz anım, sevgili yeğenim Naşit'in tiyatroya olan tutkusuyla ilgili. Başlarda ailesi onun bu yolda yürümesini pek istemese de, bir gün Nejat Uygur Tiyatrosu'nda onun sahnedeki performansını izledim. O an, yeğenim çok iyi bir sanatçıymış, ne kadar yetenekli olduğunu bilemedim, dedirtmişti herkese. Bu an, sanatın ve ailenin ne kadar değerli olduğunu bir kez daha hatırlattı bana. Hayatım boyunca öğrendiğim en değerli ders, kuzucuklarım, sevginin, dostluğun ve dayanışmanın her şeyden önemli olduğudur. Tiyatroda, sinemada ve günlük yaşamda her anımda bu değerleri paylaşmaya çalıştım. Unutmayın, ne olursa olsun birbirimizi sevmek, gülmek ve desteklemek dünyanın en güzel ilacıdır. İşte böyle sevgili kuzucuklarım, benim hayatımdan kesitlerle dolu bu masal da burada sona eriyor. Her anınızın kıymetini bilin. Acılarınızı sevgiyle yenin. Gülümsemeyi ve neşeyi asla unutmayın. Siz de kendi masalınızı yazın. Ben, masalcı teyzeniz olarak her zaman yanınızdayım. Hadi bakalım. Şimdi siz de bana kendi masalınızı anlatın. Ben dinlemeye hazırım. Sevgiyle kalın kuzucuklarım.
Daha fazla ilham verici hikaye için kanalımıza abone olun. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.